Özel sağlık sigortası hangi teminatları kapsıyor?
Ana teminatlar yatarak tedaviler ve ayakta tedaviler diye ikiye ayrılıyor.
Hı hı.
Yatarak tedavilerin içerisinde işte ameliyatlar, küçük müdahaleler, işte ne bileyim suni uzuv olabilir, bir organla ilgili bir suni uzuv tedavi teminatı gerekebilir, ambulans gerekebilir gibi giderler var.
Hı hı.
Ayakta tedavilerde de işte doktor, ilaç, görüntüleme hizmetleri, tahliller, fizik tedavi gibi teminatları kapsıyor.
Ama onların hepsinin bir limiti var herhalde.
Onlar da şöyle, yatarak bütün şirketlerde limitsizdir.
Hı hı.
Bütün teminatlarda da yet-, limitsizdir. Ama ayakta tedavide tamamen kişiye bağlı, bütçeye bağlı. İster limitli poliçe alırsınız, ister limitsiz poliçe alırsınız. Limitli poliçe alıp yüzde yirmi katılım payı var bu arada ayakta tedavide.
Hı hı.
Ama isterseniz limitsiz alıp yüzde yirmi katılımlı ya da limitsiz ve yüzde yüz ödemeli teminatlı alabilirsiniz. Artık onlar V I P poliçelere doğru gidiyor. Tamamen kişinin bütçesine bağlı alınabilecek planlar.
Çünkü ne zaman başımıza ne geleceğini hiçbir zaman bilmiyoruz.
Yani özellikle son yıllarda o kadar arttı ki hastane masrafları. Limitli poliçeler artık gerçekten insanlara yetmez oldu. E, ama limitsiz poliçelerin de primlerine ulaşılması yani biraz güç, herkesin ödeyebileceği rakamlar değil. Ben hep sigortacı olarak şeyi söylerim. Esas risk yatarak tedaviydi.
Hı hı.
Yani bugün bir doktor masrafımız olur beş bin lira, on bin lira, tahliller, görüntülemeler. Hani bütçemize göre karşılarız onları ya da ne bileyim daha ekonomik yerlere gidebiliriz.
Hı hı.
Ama yatarak tedavide insan hani evladı olunca, kendi canı olunca doktor seçmek, hastane seçmek istiyor. Dolayısıyla da yatarak tedavi limitsiz ve yüzde yüz ödemelidir. Anlaşmalı kurumları seçtiğiniz sürece.